Evet Bayram abi, hayırlı olsun abi. Türkiye'de bir ilk cruise kontrollü arabam var.
Aa, sağ ol. Sağ ol, Allah razı olsun. Çok güzelmiş bu ya Mustafa.
Evet, şu an frene bastık. Devreden çıktı. Eski hızına geri dönüyoruz. Eski hızına geliyor ve orada duruyor.
Ne kadar basarsan bas, öyle mi?
Evet. Frene veya debriyaja bastığın zaman iptal oluyor.
Evet. Gaza bastın mı aynı ayara mı geliyor? Ne yapıyor bunun?
Evet. Gaza basmıyorsun bir daha. Tekrardan e, resume düğmesine basıyorsun.
Basmıyor ha?
Eski hızına geri geliyor.
He.
Şu an bastım mesela, motor devri kendisi yükseliyor şu an.
Aa, kendi kendine ayarlıyor.
Evet evet. Motor devri frene basarsan iptal oluyor.
Güzelmiş.
Şu an kapattım.
Tamam.
Şu an açtım. Ve devrede.
Bu kadar basit.
Evet.
Hayırlı olsun memleketimize.
Evet abi.